Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün size sevgili terazi burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz terazi ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Aniden bitecek niyetli bir okuma olacak. Yani hayatınızda devam eden iş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin hangi zorluklara, hangi durumlara veda edeceksiniz. Bu niyetli bir okuma olacak. Ee, sizin için bekleyen ani bitişlerde bu niyetli bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren niyetinizi alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Sevgili teraziler. Çok geldi. Bir daha karıştıracağım. Memnuniyet. Hedeflerine ulaştın, çabaların meyvesini verdin. Mutlu olduğunda mutlu et, muhtaçlara yardım et ve Yaradan'a teşekkür et. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili terazi burçları, İmparatoriçe, Kupa dokuzlusu, Kılıç dörtlüsü, Kılıç beşlisi, Kupa prensi ve Tılsım şövalyesi, Akrep, Yengeç, Balık, bir de Başak etkili bir kişiden alacağınız duygusal ve kararlı bir adımla beşli vadelerden bu yana çözemediğiniz iletişim problemleri çözülecek. Yani eşinizle, partnerinizle olabilir, aile üyelerinden biri ya da birileriyle yaşadığınız fikir çatışmaları, fikir ayrılıkları alacağınız bir adımla beraber ve yapacağınız karşılıklı bir konuşmayla beraber çözülecek. Şimdi kılıç dörtlüsüyle beraber bu durum hayatınızı durağan noktasına getirmiş olabilir. Sürekli hayatınızda bunun üzerine odaklanan bir enerjide olmuş olabilirsiniz. Çünkü bu durumun çözülmesiyle beraber enerjiniz yükseliyor, motivasyonunuz artıyor, bolluğunuz, bereketiniz artıyor. Yani kılıç dörtlüsü enerjisinden imparatoriçe enerjisine geçeceksiniz sevgili teraziler. Özellikle de önümüzdeki üçlü vade, üç hafta ve üç aylık süreç kariyer hayatınızda, iş kapınızda köklü değişimler yaratacak kararlar alacağınız ve adımlar atacağınız bir süreç olacak. Toprak etkili sevgili terazi burçları, yükseleniniz veya ayınız Oğlak, Boğa, Başak olabilir. Toprak etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. Kariyer hayatınızda beklenmedik değişimler, radikal değişimler yaratacak, köklü değişimler yaratacak kararlar alıp adımlar atabilirsiniz. Bu süreçte danışmanlıklar alabilirsiniz. Ee, ilmine, bilgisine, tecrübesine inandığınız güçlü kişilerle işbirlikleri yapabilirsiniz. Burada çok güzel gelişmeler var. Kariyer hayatınızla ilgili, iş kapınızla ilgili.
Tılsım ası, tılsım ikilisi, tılsım altılısı, yıldız kartı, kupa beşlisi, İmparator ve kılıç onlusu. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki videoya denk geldiğiniz andan itibaren on günlük süreç içerisinde ikili vadelerden bu yana beklediğiniz bir para, beklediğiniz bir destek geliyor. Uyumlanan arkadaşlar için videoya denk geldiğiniz andan itibaren on günlük süreç içerisinde ikili vadelerden bu yana iki hafta belki de iki aylık süreçten bu yana beklediğiniz bir destek geliyor. Gelecek olan bir destek sizinle ilgili bir parasal sıkıntıyı çözmekle beraber aynı zamanda hayatınızda yeni bir sürecin inşa etmesini de etmesine de vesile olacak. Geçmişten gelen olumsuz bir etki bitecek. Yani bir borcun kapatılması, bir ödemenin yapılması, gelir gider dengesinin kurulması. Burada parayla ilgili bir sorun sizin için artık geçmişte kalacak. Kendinizi daha huzurlu hissedeceğiniz bir sürecin de başlamasına vesile olacak sevgili teraziler. Bir kısmınız için özellikle de beş aylık süreçten bu yana, belki de beş yıllık süreçte olabilir. Hani iş arıyorsunuzdur, iş buluyorsunuzdur ama o iş yani sizi tatmin etmiyordur. Kendi yeteneklerinizi, kendi potansiyelinizi e, gösteremiyorsunuzdur. E, maddi manevi emeklerinizin karşılığını alamamışsınızdır ve hep böyle bir istikrarsızlıkla ilerlemişsinizdir. Yani bir türlü istediğiniz gibi iş karşınıza çıkmamış olabilir. Bu bir iş haberi de olabilir bir kısmınız için. Özellikle de kova etkili sevgili teraziler, bir iş haberi, bir iş fırsatı sunulacak size. Koç ve kova etkili sevgili teraziler. Para kapınızla ilgili arkadaşlar, özellikle önümüzdeki altı aylık süreç, yani ben daha ne diyeyim sevgili teraziler, önümüzdeki altı aylık süreç kazançlarınız artacak, bolluğunuz, bereketiniz artacak. Kendi işiyle uğraşan sevgili teraziler, kazançlarınız artacak, işbirlikleriniz artacak. Yani burada e, kendinizi finansal anlamda güvende hissedeceğiniz, dokuz ay belki de dokuz yıllık süreçte mükafatını göreceğiniz çok güzel sağlam adımlarla ilerleyeceğiniz bir süreç etkisi var. Bir yatırımın meyvesini toplayabilirsiniz. Bu süreçte büyük yatırımlar yapabilirsiniz. Ee, burada çok güzel etkiler var para kapınızla ilgili. Bir diğer etkisi Akrep Burcu baskın olmakla beraber Akrep, Yengeç, Balık etkili bir kişiden duygusal bir adım alabilirsiniz. Eş, partner durumu da olabilir. Aile kadar yakın gördüğünüz biri de olabilir. Bu kişiyle aranızdaki buzlar eriyecek ama Aslan Adam kartı ve Ermiş kartı diyor ki hala içinizde bir şüphe, bir kuşku devam edecek. Yani gerçekten bu kişi bana söylediği gibi değişti mi? Alışkanlıklarını bitirdim ya da alışkanlıklarını, bağımlılıklarını, bazı davranışlarını geride bıraktı mı, değişti mi gibi bazı soru işaretleri bir süre daha devam edebilir. Bu daha çok aile içerisindeki bir mevzu olarak görülüyor sevgili teraziler.
Bir diğer etkisi, şimdi dokuz Eylül'den bu yana bir kart çekip detaylandıracağım. Evet, Tılsım dokuzlusu ve büyücü kartı. Yani sevgili teraziler, maşallah diyorum, başka hiçbir şey de demiyorum. Şimdi burada dokuz Eylül'den bu yana aile içerisinde bir niyetinizle ilgili sürekli kendinizi ifade etmek zorunda kalmış olabilirsiniz. Hani hayata geçirmek istediğiniz, gerçekleştirmek istediğiniz bir hayaliniz vardır. Kendi işinizi kurmak, işinizi büyütmek, bir alanda eğitim almak ya da aldığınız eğitimden farklı bir alana yönelmek gibi e, destekler görmemiş olabilirsiniz. Beklediğiniz destekleri görmemiş olabilirsiniz. Şimdi burada özellikle de dokuz gün ve dokuz haftalık süreç içerisinde artık e, ermiş kartı e, ruh halinden çıkacaksınız. Yani o içinize kapandığınız, neden beklediğim desteği göremedim. Bu destekten kastettiğim şey sadece maddi destek değil arkadaşlar. Manevi destekten de bahsediyorum burada. E, burada biraz sizde bir kırgınlık enerjisi yaratabilir ama dokuz gün dokuz haftalık süreç içerisinde bu niyetinizi gerçekleştirmek için harekete geçeceğiniz bir süreç sizi bekliyor. Kendi yeteneklerinizi kazanca çevirebilirsiniz. Bir hobinizi kazancı çevirebilirsiniz. Burada çok güzel kazançlar elde edeceğiniz bir niyetinizi gerçekleştirme enerjisi var. Özellikle önümüzdeki altı aylık vade, dokuz aylık vade birçoğunuz için dokuz yıllık süreçte olabilir arkadaşlar. Bolluğu, bereketi derinden hissedeceksiniz. Kazançlarınız birken bin olacak. Kariyer hayatınızda parlayacağınız, etkiler alacağınız, şanslar, fırsatlar elde edeceğiniz bir süreç içerisinde olacaksınız. Aile içerisinde çözülemeyen miraslık durumlar, alacak verecek durumları, ortak yatırımlar yapıldıysa bununla ilgili bazı fikir ayrılıkları yaşanıyorsa bunlar da önümüzdeki onlu vadelerde özellikle on haftalık süreç içerisinde çözülecek. Son bir kart çekmek istiyorum. Kupa Kraliçesi, Akrep, Yengeç, Balık etkili bir kadınla e, duygusal bir konuşma yapabilirsiniz. Anneniz olabilir, kız kardeşiniz olabilir. E, bu kişiyle yapacağınız bir konuşma neticesinde bir karar alabilirsiniz, bir seçim yapabilirsiniz. Aşıklar kartı temelde bir seçim yapma kartıdır ve yapacağınız seçim, atacağınız adım hayatınızda e, büyük bir değişimi de temsil eder. Yani bu küçük bir karar değildir, küçük bir adım değildir. Burada yapacağınız bir konuşma neticesinde e, atacağınız bir adım, alacağınız bir karar enerjisi var sevgili teraziler. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.